Evet. Gökay Tavukçuluğun civcivleri büyümek üzere. Maşallah maşallah. Şu anda kuyrukları falan bitmiş. Bunlar benim çiçeklerim. Bunlar yiğidin. Yiğidin kuşları bunlar. Yiğidin kardeşleri. Bak hep büyüdü kanatları. Bak maşallah maşallah. Şu anda kanatları büyüdü. Evet. Bunu bizim Fatih Usta yaptı Hadimköy'de. Bu makineyi de o yaptı. Allah razı olsun. Makinemiz bu Ercan. <clears throat> Fatih Kuluçka. Bu da buhar Simbo. Bu da jeneratörümüz. Bu da eve su basıyor. Dalgıç. Burası da cephanemiz. Yemimiz, patabatın askeri yedek. Bu şunu bizim motor, ot biçme makinesi Allah'a şükür hepsi var. Yok yok yani. Ercan Usta köyde yaşıyorsun, hepsi senin altta olması lazım. Tamam. Neyse, iyi günler. Biraz da kendimizi çekelim. Evet, biz de Trabzonsporluyuz Ercan. Dışarısı soğuk. Bunlar yiğidin kardeşleri. Bunlar büyüdü. Bak kuyrukları falan bitti bir haftada.